Tonguç Akademi'den herkese merhaba. Hello everyone. Welcome hepiniz. Hoş geldiniz. Party time. Bugün parti zamanı diyorum. Hemen bir Mart programıma bakıyorum arkadaşlar. Şu anda Party Time'ı işliyoruz ve ödevimiz yüz beşten yüz yirmiye kadar Dinamo'dan. Hemen bakalım yüz beşten yüz yirmiye kadar neler varmış. yüz beş. Evet. Sözlük, kelime alıştırmaları çok güzel. Daha sonra bakıyorum. Hala kelime alıştırmaları çok iyi. Sonra kelime testi. Evet. Sonra gramer, gramer testi. Çok iyi. Burada must öğretmişler. Can öğretmişler falan. Bunları bugün de öğreneceğiz biz. Daha sonra e, ünite değerlendirme testlerim var. Bayağı güzel sorular var. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Hemen party, party, party diyorum ve Party Time ünitemize başlıyorum. What are we going to learn today? Yani bugün neler öğreneceğiz? Dört ana konumuz var. Hepsine bir bakalım arkadaşlar. Şimdi ilk kapağımızı açıyorum. Asking for permission. Yani izin istemek. Böyle yapmış değil mi? İzin istiyor. Greeting and meeting people. İnsanlarla tanışmak, buluşmak. Expressing obligation. Zorunluluk belirtmek. Yani sen bunu yapmak zorundasın şu an. Odanı toplamak zorundasın gibi. Ya da e, doğum günü partim var mesela. Acilen bir pasta almak zorundayım da diyebilirim. Ve burada da bir takvim görüyoruz. Telling the days and dates. Günleri, tarihleri söylemeyi öğreneceğim bugün. Hemen bir kelimelerle başlayalım. Picturing vocabulary ile başlayalım. Güzel bir kalem alıyorum. Aldım. Turuncu bir kalem bugün nasip oldu bana. Gördüğüm şey bir kart. Nedir? Davet kartı. Nedir? Invitation card. Davet kartı. Ne görüyorum? Hediye. Hediyenin iki tane anlamı var. Biri gift, biri ise present. Birthday cake. Doğum günü pastası. Birthday cake. Mum. Candle. Burada ne görüyoruz? Konfeti, değil mi? Konfeti yine aynı şekilde yazılacak. Konfeti. Bir balon. Balloon. Evet, çok iyi. Süpersiniz. Bu üniteyi güzelce öğrenin arkadaşlar. Çünkü ee, çok benzeri yedinci sınıfta da var ve sekizde de size yardımcı olacaktır. Yani şimdiden öğrenmeniz bence iyi olur. Şimdi günleri ve ayları öğrenelim istiyorum. Ya zaten biliyorsunuzdur ama bilmeyenler beni güzelce dinlesin. Monday, Pazartesi. Tuesday. Salı. Wednesday. Çarşamba. Thursday. Perşembe. Friday. Cuma. Saturday. Cumartesi. Sunday. Pazar. Hadi baştan sayalım. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sunday, Saturday, Friday, Thursday, Wednesday, Tuesday, Monday. Bununla ilgili bir sürü şarkı var YouTube'da. Benden dinlemek zorunda değilsiniz. Ben çok kötüyüm bu konuda. Aylar. January, Ocak. February, Şubat. March, Mart. April, Nisan. May, Mayıs. June, Haziran. July, Temmuz. August, Ağustos. September, Eylül. October, Ekim. November, Kasım ve December, Aralık. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Bence bu fena olmadı. Kendim şu an uydurdum. Ee, bence çok eğlenceli oldu. Falan. Mevsimler. Seasons. Dört tane mevsimimiz var değil mi? Kış, ilkbahar, yaz, sonbahar. Şimdi zaten ilk görselde kardan adam görüyorum. Kardan adam olan bir görsel. Kıştan başka bir şey olamaz. Winter. Çiçekler açmış, yeşillikler gelmiş, kelebekler uçuyor. İlkbahar. Spring. Yüzüyorum, güneş var. Nedir? Yaz. Summer. S s s summertime, summertime sadness. Rüzgar, yapraklar, şemsiye. Sonbahar değil mi? Autumn. Fall olarak da görebilirsiniz. Autumn, fall. Sonbahar, güz gibi düşünülebilir.
Evet. Burada e, Beyza ve annesi konuşuyorlar. Beyza ne diyor bakalım. Mom, can I have my birthday party in the cafe? Yes, you can, Beyza. Elbette. Beyza. Sure, Beyza. Yes, you can, Beyza. Bakın, can ile soru soruyor. Can ile cevap veriyor. Can benim izin alırken ve izin verirken kullandığım bir kelimedir arkadaşlar. Nasıl ability anlamına da geliyorsa bu anlama da gelir. Türkçe'de de öyle değil mi? Yapabilir miyim? Edebilir miyim? Gibi. Kafede doğum günü partisi yapabilir miyim anne? Yes, you can, Beyza. Evet, yapabilirsin Beyza. Sure, Beyza. Elbette Beyza. Peki ya hayır deseydi? Mom, can I have my birthday party in the cafe? Doğum günü partimi kafede yapabilir miyim? No, you can't, Beyza. Bakın bu sefer ne oldu? Can not, yani can't. No, you can't. Hayır, yapamazsın Beyza. Yes, you can, Beyza. Evet, yapabilirsin Beyza. Gibi. Mom, can I have my birthday party in the cafe? Yine aynı soruyu soruyoruz. Ee, doğum günü partimi kafede yapabilir miyim? Yes, you can, Beyza. Evet, yapabilirsin Beyza. Who do you want to invite to your party? Kimi çağırmak istiyorsun partine? Kimi çağırsın? Ee, hmm, I want to, istiyorum. I want to invite. Kimi çağırsın? Beyza Sıla'yı çağırsın. Bir de Emir İnan'ı çağırsın. Emir İnan. Bu iki kişi Beyza'nın doğum gününe gitsin bence. Okay, honey. How do you want to decorate the place? Mekanı nasıl dekore etmek istiyorsun? How do you want to decorate the place? Konfeti alsın. I need, ihtiyacım var. Confetti and balloons. Balonlara ihtiyacım var diyebilir, değil mi? I need, ihtiyacım var. Confetti and balloons. Perfect. Expressing obligations. Zorunluluk, ihtiyaç belirteceğiz şimdi. Şimdi Tonguç'un ne alması lazım arkadaşlar? Mum alması lazımmış. Tonguç iki tane şey söyleyebilirim. Have to buy, has to, has to buy candles diyebilirim. Has to da zorunluluk belirtir çünkü. Ya da needs to. Bu da ihtiyacı var, zorunda anlamı katıyor.
To var zaten burada. To yoksa Tonguç must invite his friends diyeceğim. Must da zorunluluk belirtiyor ve bizim ünitemizin asıl işlendiği konu bu. Must. Zorundayım. Yanına fiil birinci haliyle geliyor. Tonguç must invite his friends. Tonguç arkadaşlarını çağırmak zorunda. Ya da Tonguç must decorate his birthday cake. Tonguç doğum günü pastasını dekore etmek zorunda. Ama bir notumuz var. Ne diyor? Tonguç konfeti almak because he has some already. Çoktan zaten var konfetisi diyeceğiz. O zaman konfeti almasına gerek yok. Bu da benden size bir şey olsun. Normalde bunu öğretmezler ama need to'nun tersi var. Ve have to'nun. Doesn't need ya da doesn't have to buy confetti diyebiliriz. Zorunda değil. Gerek yok anlamı katıyor arkadaşlar. Ama mustn't dersek olmaz. Çünkü mustn't yasak demek. Yani must ne kadar gerekli anlamına gelse de bunun olumsuzunu sakın olumsuzu olarak kullanmayın. Çünkü mustn't bayağı konfeti alması yasak anlamına gelir. Tamam mı? Süper. Greeting and meeting people. İnsanları nasıl karşılıyoruz? Tonguç'un doğum günü. Arkadaşları gelmiş. Ne diyor Tonguç? Welcome. Hoş geldiniz diyebilir. Nice to have you here. Sizi burada görmek çok güzel. Nice to see you. Sizi görmek çok güzel diyebilir arkadaşlar. Peki bu arkadaşları giderken ne yapıyoruz? See you later Tonguç. Görüşürüz Tonguç sonra. Tonguç da diyor ki goodbye. Hoşçakalın diyor. Değil mi arkadaşlar? Expressing and responding to thanks. Yani teşekkür belirtmeyi öğreneceğim. Şimdi biri bize hediye verecek. Ne diyor hediye verirken? Here's your gift. İşte hediyen. Here is your gift. Bir tane daha anlamı vardı hediyenin. Neydi? Present. Onu da diyebiliriz. Here is your present da diyebiliriz. Peki arkadaşı ne diyor? Thank you so much. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu, değil mi? Peki bize teşekkür ediyorsa biri biz ne diyeceğiz? You're welcome. Rica ederim diyeceğiz. Bunları yazalım, öğrenelim değil mi? You're welcome. Rica ederim. Thank you so much. Çok teşekkür ederim. Here is your gift. İşte hediyen. Thank you so much. Çok teşekkür ederim. You're welcome. Rica ederim diyor. Geçelim bu sayfayı da. Şimdi ordinal numbers. Burası çok önemli. Beni pür dikkat dinleyin arkadaşlar. Ordinal numbers Türkçedeki ıncı inci ekini getirdiğimiz sayılar. Yani bir, birinci, iki, ikinci, üç, üçüncü gibi. Ama bunun bir kuralı var.
Şimdi bir, iki ve üç ayrı kelimeler. Bu one ya. First, second, third. Birinci, ikinci, üçüncü. Direkt bu şekilde yazılıyor. Ama diğer sayıların sonuna bunu getirmemiz yeterli. Yani fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth gibi. Ama bir kuralımız daha var. Ne zaman benim sayımın içinde one, two ya da three geçiyorsa, yani mesela thirty-one geçiyorsa bunlar yine first, second ve third olarak yazılacak. Yani mesela on birin içinde one geçmiyor, eleven diyoruz. Ya da on ikinin içinde iki geçmiyor, two geçmiyor, twelve diyoruz ya. Şimdi arkadaşlar, eğer ki bunların içine geçseydi, yani şu şekilde. Mesela twenty-one. Bakın one diyorum. yirmi bir. O zaman twenty-one demeyeceğim. twenty-first, twenty-second, twenty-third diyeceğim. Okay? Perfect. Şimdi şunlarda da şöyle bir durum var. Hani ben e, otuz nasıl diyorum mesela? thirty. Bunun sonuna T H getirmem lazım ya. Buradaki Y I E oluyor. Bakın thirtieth gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bence zor değil yani burası. Sadece birazcık pratik istiyor olabilir. Şimdi benim saatlerden önce ne geliyor ona bakmam lazım. Şimdi mesela bir tane saat düşünelim. Mesela benim doğum günüm var diyeyim. Ee, I am throwing a birthday party. Bir doğum günü partisi düzenliyorum. On Saturday, on Saturday at two o'clock. Bakın. Günden önce on getirdim ama saatten önce at getirdim farkındaysanız. Yıllardan önce de ya da mevsimlerden ya da böyle büyük büyük şeylerden önce in gelir. Günlerden önce on gelir. Tamam? Gün önemli. Bütün günlerden önce. Mesela Haziran'ın yirmi altısı da diyorsan bu da bir gün ya. Yine on gelir. Ya da böyle büyük bir tarih de veriyorsan mesela yirmi iki sıfır üç iki bin dedim mesela. Bu da arkadaşlar bir gündür aslında değil mi? iki bin yılının üçüncü ayının yirmi ikinci gününden bahsediyorum. Yine on gelir. Bütün tarihlerde de yani. Ama sadece yıl olsaydı in gelirdi. Aylarda da in gelir. Günlerde on gelir. Saatlerden önce at gelir. Günlerden önce on gelir. Diğer böyle büyük büyük şeylerden önce in gelir.
Tamam. Bence anlaştık. Bence yaptık güzelce. Şimdi ne diyor bakalım? When is Tonguç's birthday? Tonguç'un doğum günü ne zaman? Hemen bakalım. Mart iki bin yirmi üçte e, çarşamba günü doğum günü kutluyor. Yani yirmi sekizinden sonra yirmi dokuz. yirmi dokuz Mart'mış Tonguç'un doğum günü. Hemen yazalım. Tonguç's birthday, Tonguç'un doğum günü is on, çünkü günlerden önce on gelirdi. twenty-ninth of March. Mart'ın yirmi dokuzudur. Tonguç Koç burcuymuş. Wow. Çok havalı. Ateşli. <laughs> Ve bir practice'imiz var, alıştırmamız var. What do you do at a party? Bir partide ne yaparsın? Eşleştireceğim. I drink beverages at parties. Partilerde içecek içerim. Burada içecek içen yok, hayır. Hayır, burada pasta yiyor. Pardon, içecekler şurada. O zaman bunu ben böyle eşleştirdim. Ben burada böyle deli gibi içecek içiyor sandım. I buy gifts. Hediye alırım. Hediyeyle eşleştirelim. I eat cake at parties. Partilerde e, pasta yerim. Evet, belli. I dance at parties. Partilerde dans ederim. I take pictures at parties. Partilerde fotoğraf çekerim. Hepsini güzelce eşleştirdik arkadaşlar. Çok güzel bir dersti bence. Hıp hızlı öğrendiğimizi düşünüyorum. Ödüllü sorumuzun da cevabını aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Goodbye everybody.